Konuştuğumda iyiydi zaten bebeklerini emzirdi.
Sen niye yalan söylüyorsun?
Ne yapıyorsun be?
İyi değil. İyi değil.
Güzel.
Dün konuş.
Güzel.
Dün konuş. Dün konuşmadım ben. Dün konuşmadım ben. Bir haftada iki gün. Bir haftada iki günü ödemem. Bir hafta artık günü bana yeter omuzuna koyarım.
Hey!
Hey, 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 hey.
Sakin! Sakin! Sakin!
Elini çekin lan.
Sakin! Hey!
Çekin lan.
Polis ara çabuk!
Polis ara. Bence polis ara bence de.
Çabuk!
Yoksa seni burada amına koyacağım ha.
Çabuk!
Girmek.
Güzel. Güzel bak.
Güzel!
Çıkın lan buradan.
Ya yeter!
Nerede? Nerede? Bana gösterir misin?
Tamam yeter!
Göster, göster.
Dayak yeter!
Göster.
Ya dayak yiyorum ya!
Göster.
Dayak yiyorum!
Göster.
Sakin ol.
Göstereceksin. Çek lan elini.
Hanımefendi.
Çeker misin elini?
Hanımefendi.
Çeker misin elini? Elini çeker misin?
Cem sen de gel. Cem sen de gel.
Elini çeker misin?
Ben de gel. Tamam.
Cem.
Çeker misin? Lan çeksene elini, amına koyacağım şimdi.
Tamam.
Harekete bak ya, bu ne ya?
Sen kimsin lan? Sen kimsin? Bir haftada iki kere.
Sen kimsin sen? Sen kimsin?
Bir haftada iki kere ölemez. Seni rezil ederim, seni boğarım.
Allah Allah.
Bekle, ben sana daha neler yapacağım. Demek öyle ha? Al sana klinik. Klinik mi? Aşkım al sana klinik. Al sana klinik. Klinik deme, klinik. Bura nasıl veteriner oluyor pardon? Nasıl veteriner oluyor bura? Nasıl veteriner oluyor bura?